Kurudum da kadit oldum kumlarda, bir sefer bekleye bekleye her gün ben. Enginlerden bir rüzgar esmez mi serin serin, pul pul ürperişler geçer içimden. Bir gün atlayıveresim gelir şu kıyılardan, ışıl ışıl, yeşil yeşil sulara. Al başı çek git der deli gönül, verip kendini bir büyük rüzgara. Ta yanı başında durup da böyle, hasretini çektiğin şeylere hasret gitmek. Hem tut o sular için halk ol, hayat ol, hem tut sonra o sulara hasret çek. Biraz dalacak olsam, ta içimden bir şeyin çıkıp dolaştığını duyuyorum denizde. Ama öyle bitirmiş ki kum beni, ardından bir türlü gidemiyorum işte. Bazen ayak sesleri duyarım dört yanımda. Bakarım masmavi Levent bir umut. Bakarım sülün gibi serene sarılmış püfür püfür bir bulut. Başımı borda mı dövsün dalgalar? Tuzlar tahtalarımı kemirsin istiyorum. Çek beni fırtına, çek beni deniz. Bırak beni, bırak beni sahil, bırak beni kum. İnsaniyetinize sığınıyorum.